Bu kedicik bir köpeğe dönüşüyor. Kulaklarını kaldıralım ve tüylerini kahverengiye boyayalım. Gözlerini boyayalım. Liberty'nin kahverengi gözleri oldu. Çok tatlı. Kulaklarını yapalım. Kulakları yumuşacık ve çok sevimli. Liberty bir sürü maceraya adım atacak. Kuşlar güneşin tadını çıkarıyor. Liberty zıplayıp onları korkutmak için doğru anı bekliyor. Bu çok eğlenceli. Aniden köpek bir ağlama sesi duydu. Ne oldu? Bir sorunumuz var. Telefonumuzu kaybettik. Liberty kaybolan eşyayı aramaya koyuldu. Çalılıktan koku geliyordu. İşte burada. Cihazı dişlerinin arasına yerleştirdi ve kıza geri getirdi. Bulmuşsun. Bu bir mucize. Teşekkür ederim. Plastik kutuyu maviye boyayalım. Çiçekleri ekleyelim. Bu tekerleklere ihtiyacımız olacak. Arabaya bir parça ve çekmek için tel ekleyelim. Artık içi doluyken bile arabayı çekebileceğiz. Günaydın. Yemek arama zamanı. Köpek gazeteden battaniyesini kenara koydu ve arabanın içine atlayarak bakkala doğru yol aldı. Sorun ne? Arkadaşımı bulamıyorum. Arkadaşımın nerede olduğunu söyler misin? Burada çalışıyor. Bugün onun yerine çalışacağım. Aa, endişelenme bebeğim. Seni aç bırakmayacağım. Liberty lezzetli bir mısır aldı. Güle güle pofuduk bebek. Görüşmek üzere. Wow, sihir sayesinde bir kutumuz oldu. Bir giriş keselim. Bunun içine her araba sığar. Kağıdı katlayalım. Deliklerden ip geçirelim. Hareket eden bir kepenk yaptık. Taslağı pembeye boyayalım. Sevimli yelpazeler garajı süsleyecek. Bu kepenklerin arkasında ne saklanıyor? Sky bir görev üzerinde. Acilen bir uçağa ihtiyacımız var. Aa, olamaz. Kilit sıkıştı. Ne yapacağım şimdi? Liberty yardıma geldi. Hey, içeri giremiyorum. Bunu mu dert ettin? Hemen hallederim. Liberty bir tane tel aldı ve garajın kapısı açıldı. Yaşasın. Uçak tekrardan göreve hazır. Baksana. Birlikte göreve çıkmak ister misin? Kulağa harika bir macera gibi geliyor. Pervaneler çalışmaya başladı. Köpekler göreve doğru uçtu. Bu toptan bir kask yapabiliriz Liberty. Çizgileri çizelim ve fazlalıkları keselim. Köpük kağıttan detaylar kaskın ortasını süsleyecek. Suni derinin üstüne bir tane at örtüsü çizelim.
Bu onun imza üniforması olacak. Artık Liberty bir Paw Patrol üyesi gibi giyindi. Köpekler bu seferki görevlerinin ne olduğunu öğrenmek için karargaha geldi. Liberty bak, bu senin Paw Patrol üniforman. Wow, çok güzel. Köpek kıyafeti giymeye çalıştı. Hav hav, teşekkürler. Tebrikler. Artık gerçek bir Paw Patrol üyesisin. Üzerinde yirmi iki yazan detayı yapıştıralım. Parlak sarı farlar ekleyelim. Arkasına bir koltuk yerleştirelim. Telli bir boncuk dikiz aynasına dönüşüyor. Beyaz kenarları olan bir parça ekleyelim. Mavi ve beyaz şeritleri yapıştıralım. Bu motorlu bisiklet, suçlularla savaşmak için harika bir taşıt. Liberty ilk devriyesine çıktı. Kızlar onu takımın bir parçası olarak görmekten mutlu. Hey Liberty, harika bir iş çıkarıyorsun, tebrikler. Bu arada yakınlarda bir suçlu gördük. O cani kedi eski suçlulara tekrar bulaşmış. Aa, olamaz. Nasıl görünüyor? Suçlu kedi tam arkasında sürüyordu. Muahaha! Yakala onu. İyi şanslar. Bir tane giriş keselim. Pembeye boyayalım. Küçük kemiklerle süsleyelim. Sevimli bir kutu eve dönüştü. Ama işimiz burada bitmedi. Bağlantı noktalarını köpük kağıttan bir kurdeleyle kaplayalım. Girişi kanatlı bir patisi olan bir kemerle kaplayalım. İçinde yumuşacık bir yastık var. Burası zorlu geçen günün ardından dinlenmek için harika bir yer. Sky ormanın üstünde uçmaya başlarken aniden uçağının motoru arızalandı. Acil bir iniş yapması gerekiyor. Yaşasın! Uçağı indirmeyi başardı. Köpek güvende ama bu orman çok soğuk. Tüyleri ve kıyafeti bile ısınmasına yardımcı olmuyor. Acilen bir sığınak bulması gerekiyor. Eski bir Paw Patrol sığınağı mı? Yaşasın, çok şanslıyım. İçeri girdikten sonra eski evini gördü. Hmm, bunu masaya tırmanmak için kullanabilirim. Masada dizüstü bir bilgisayar vardı. Birkaç tıkla Sky yardım çağırdı. Şimdi biraz dinlenebilir. Hmm, evin şöminenin yanında olması gerekiyor. Çok geçmeden bir motor sesi duydu. Liberty geldi. İyi misin? Evet, ateşin yanında biraz ısındım. Hadi ofise dönelim. Köpekler güvenli alanlarına geri döndü. Bir kavanozun içine köpek maması dağıtıcısı yerleştirelim. Kil toptan uzun bir parça yapalım ve küçük parçalara bölelim. Bu bir köpek maması. Hmm, bu koku sayesinde tüm köpekler burada toplanacak. Üzerini kapatalım.
Parçaları birleştirelim ve her şeyi gümüşe boyayalım. Yemek kavanozunu üstüne koyalım ve kemik işareti yerleştirelim. Paw Patrol üyeleri şimdi bir şeyler atıştırabilir. Merhaba, etrafınıza bakın. Her şey değişmiş. Değişen eşyalara ayak uydurmayı öğreneceğiz ama burada güzel bir yemek dağıtıcımız var. Köpekler makinenin etrafında koşmaya başladı. Ryder birkaç düğmeye bastı ve bir sürü yemek yere saçıldı. Köpekler mutlu bir şekilde mamalarını yedi. Hmm, çok lezzetli. Doydum. Yardımcı olduğuma sevindim. Beyaz bir kapağımız oldu. Kabımız da pembe olacak. Girişi keselim. Dantelli bir kurdeleyi ve kırmızı bir ipi bağlantı noktalarına takalım. Girişi köpük kağıtla kaplayalım. Pomponlarla süsleyelim. Yumuşak peluş bir battaniye ekleyelim. Evin üstünde çiçek desenleri var. Patiye mi benziyorlar yoksa ben mi yanlış görüyorum? Paw Patrol karargahında köpekler hem çalışıyor hem oyun oynuyor. Bu topla epey oyun oynadık. Aynen öyle. Ben de çok koşturdum. Şimdi uyku vakti. Liberty yeni köpek yuvasına girdi. Ama Sky hala oyun oynuyor ve evi çatısının üzerinde zıplıyor. Ne kadar sevimli. Ama sonra o da yoruldu. Sky Liberty'nin hemen yanına kıvrıldı. Plastik bir kutunun dışını turuncuya boyayalım. Birkaç tane bilgisayar çıktısı boru olacak. Köpük kağıttan şişler dış kısmını güçlendirecek. Dışına yapıştıralım. Kenarında bir tane oyuncak kutusu var. Köpük kağıttan daireler ekleyelim. Altın boncuğu olan bir pervane yapıştıralım. Sihirli bir kristal ekleyelim. Bu boncuk tekerlekle hareket etmesi oldukça kolaylaşacak. Kıvrımlı bir tüp parçasını köpük kağıt halkasıyla birleştirelim. Bu inanılmaz alet havayı kontrol edebiliyor. Bu makine bilim adamları tarafından şehre yardımcı olması için icat edildi. Ama makine yoldan çıktı ve bütün bulutları içine çekmeye başladı. Bu şehrin havasına ne olacak şimdi? Oyuncak bebek Lalilu'ya geldi. Bunu bir yerden tanıyoruz. Bu Sky. Maske pek ona benzemiyor. Hadi yüzünü tekrar çizelim. Yeni bir ruj sürelim. Kaşlarını çizelim ve allık sürelim.
Saçlarını at kuyruğu yapalım. Kakülünü keselim. Mor gözlerinde pati var. Şunu denesene Sky. Bu tatlı kızın yeni bir kıyafeti oldu. Rozeti olan bir kask giydirelim. İnsan Sky, köpek Sky kadar iyi. Sky bulut toplayıcının peşine düştü. Makine her geçen saniye daha fazla bulut emmeye başladı. Onu durdurmamız lazım. Ama pilot makinenin hızına yetişemiyor. O sırada uçak bir bulutun içine doğru uçtu ve... Ne? Bir bulut korucusu. Araç yükü taşıyamadı ve yere inmeye başladı. Aa! Sky Ryder'ın hemen yanına iniş yaptı. Ne oldu? Çok tuhaf.
Hmm.
Ne? Kim bu, Sky mı? Ama nasıl olur? İkisi de neler olduğuna inanamadı. Liberty şaşkınlık içinde havladı ama sadık dostunu yeni görüntüsüyle bile tanıdı.